Evet, kral. Kral gidiyor malikaneye, evet. Eşi de arkasından gidiyor. Martı. Martı'nın buralarda ne işi var ya? Acaba yolunu mu şaşırdı? Yoksa bizim dereye mi gitmek istiyor? Martı! Nisko'nun can dostunu görüyor musunuz bize yaptığını ya? Ya abi bu. Geliyor buraya, o deli de havladıkça havlıyor, havladıkça havlıyor, havladıkça havlıyor. Ya bir iki günü kalmış. Ya yemin ederim Reyna yine bizi çok büyük sıkıntılara sokabilir ya. Ya biz Reyna ile ne yapacağız ya bu? Bak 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 bak. Ya bir saniye, bir saniye ya Allah rızası için. Ya bir saniye bir dur yani, ne olmuş? Ne olmuş yani? Ya bir çadır var, acaba o çadırı da mı getirip komple mi kapatayım, ne yapayım yani? Yoksa biz Reyna ile baş edemiyoruz ya. Yoksa Reyna yine bize çok büyük sıkıntı çıkaracak ya. Bak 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 bak. Bak vallahi yani dediğim gibi yani birkaç günü kalmış. Belki bugün de doğum yapabilir. Ama bu şekilde olmaz Reyna, bu şekilde olmaz. Vallahi galiba gene getireceğim çadırı şuradan. Şuraya kadar getireceğim. Şurayı da kapatacağım. Reyna sadece şu aralığı tek görsün yeter ya. Ya sen ne var ne var ya ne var? Sen kime diyorsun sanki? Yani deli gibi ya. Sarı ne yapıyorsun Sarı? Disko? Yok. Yok, gerçekten yok. Benim bu şu Reyna'yı bir an önce bir önlem almam şart yani. Disko'nun can dostu o eşek de inadına gelip bizim çimende otluyor. Deja Reyna seriye bağlı. Deja hav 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 hav. Yani gitmese o eşek 3 saat gitmese Reyna aralıksız 3 saat havlar. Yani buna yemin edebilirim yani. Aralıksız havlar yani o gidene kadar havlar. Öyle bir huyu var ya.
Yok yani en iyisi ben onu getireyim bakalım yapabiliyorsam. Orayı da kapatayım. Bir müddet orada kalsın yani. Ya bu sefer bir şey göremeyince hepten çıldırıyor yani. En azından böyle bir aralıklık bırakırız. Oradan bakar görür. Reyna Hanım iyice psikopata bağladı ya. İyice. Şimdi ben bir çadır getirmiştim. Bakalım onu yapabilirsem. Onu getirip yapayım en azından. Şu kapının oradan değil de oradan görsün. Oradan da biraz zor görüyor. Her tarafı göremez. Vallahi oradan da görüyor ya. Oradan da tam tam yukarıyı görüyor. Bakayım. Şöyle. Yok yok. En azından burayı bir kapatayım. Durun bakalım. Kapatabilirsem yapacağım şimdi. Yoksa o eşek Reyna büyük sıkıntı çıkaracak yani. Bize büyük büyük bir sıkıntı çıkaracak yani. Evet. Reyna'nın her yeri böyle şu an kapalı. Üst, alt, malt hiçbir şey bırakmadım. Sadece buradan o manyak bir burayı görsün yeterlidir ya. Yapacak bir şey yok abi, mecburuz yani, şunları yapmamız lazım, yoksa vallahi işin içinden çıkılmıyor ya. Panzere de et vermişiz. Çok et verdim herhalde. Midesinde yanmaya mı sebep oldu? Ne oldu bilmiyorum. Hadi git dolaş, ne yapıyorsan ya. Ot ye. Ne yiyorsan ye. Reyna bize çok sorun çıkaracak. Yani benim şu an yapabileceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Yani kulübesinin her tarafını kapattım. Ama sadece buradan en azından yani ufak da olsa bir yerleri görsün. İyice strese girmesin. Yani bakalım.
Ne oldu Nisko? Ha, can dostun orada, dur. Dur, birkaç kürek toprak şuraya atayım. Valla Reyna, senin için yapabileceğim her şeyi yaptım. Artık gerçi senin artık vicdanına kalmış. Yani ben daha senin için ne yapabilirim? Ya daha bir şey yapamam yani. Artık tamamen her şey Reyna'ya kalmış. Ya geçen seferki gibi olacak ya da Reyna yani yavrularını bu sefer sağ salim doğuracak. Panzer neyin arayışında ben onu bilmiyorum. Acaba Nisko'yu bıraksak Panzer'le bir şey yapar mı ki bu? Git öbür taraftan gel Panzer. Burada yol yok. Nisko kendini yedi. Ula gel Nisko, gel gel. Gel seni bırakan bakalım ne yapacaksın. O kadar kendini eldiriyorsan. Yiyorsan. Dur bekle. Bak. Ya bu da aynı diğerleri gibi ya. Bekle çözeyim. Bekle çözeyim. Ya abi atlıyor zıplıyor şey yapıyor ya. Gel gel. Gel bekle çözeyim, gel buraya gel. Gel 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 gel. Bak gel. Aa, hareket etme. Gel ha böyle. Aa, koş koş. Koş koş koş. Koş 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 koş. Hop Panzer. Ulan o deli de yalnız var ya, eşek kadar olmuş ha. Koş Pani koş. Koş Pani koş. Pani koş Pani koş Pani koş Pani koş Pani koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş Pani koş Pani koş. Gel şimdi kapıyı kapatayım. Gel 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 gel. Oo. Panzer ona şey yapıyor abi. Panzer geç içeri git, içeri git, içeri git, içeri git, içeri git. İçeri git. Şimdi Nisko'ya saldırırsın. Hiç olmaz. Gel Nisko. Koş Pani. Koş Pani, koş Pani, koş Pani. Koş Pani, koş Pani, koş Pani.
Gel gel gel. Pani gel, pani gel, pani gel. Oğlum ne arıyor acaba orada? Gel. Gel gel gel. Sen şöyle bir içeri alsan var ya tamamdır. Pır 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 pır. Koş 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 koş. Pani gel, pani gel. Ya abi içeri gidip dışarı çıkıyor. İçeri girip dışarı çıkıyor. Pani gel. Pani gel ya lütfen ya. Sizin bu huyunuzu hiç sevmiyorum ya. Sen şimdiden alıştın ona ya. Heh. Tamam. Koş Pani. Koş. Tabii onun can dostu şu an gölgeyle hırço. Diğerleriyle pek arası. Yani iyi de öyle değil. Can dostu onlar. Bir de eşek can dostu. Tabii o can dostunu yemeye çalışıyor, o ayrı konu. Gel. Hey, kemik çıkardı zindanın kulübesinden. Neyse neyse ki zindan ses etmedi. Dediğim gibi arkadaşlar valla Reyna için elimden geleni yaptım. Artık gerisi tamamen Reyna'ya kalmış. Aha, Reyna'nın sesi çıkmıyor. Demek ki işe yaradı, bir şey görmüyor ya. Abi bir sürü kemik var burada. Ah, sana bir tane kemik var. Kemik geçen vermiştim onlara. Azalo. Azalo. Dağların zalosu. Gitme gitme oraya. <laughs> Biraz biraz. Bak Pani farkında. Hiç dumanın yanına gitmiyor yani. Çünkü o da biliyor bu manyak oldu. Deli oldu. Demo Bey. He, Demo Bey. Demo Bey ne yapıyorsun? Dur şurada bir şey var. Ayarın iyileşmiş. Her yerde yaranız var. Tamam. Şarbo. Şarbo seni de bugünlerde bir iyi geziye çıkartalım değil mi? Sitan. Sen niye öyle kızıyorsun? Sen o kulübeye var ya bir sürü şey saklamışsın. Zalo ye zalo.
O eşek gene oraya gelmiş ha. Kur'an o eşek de durmuyor ya. Vallahi panzer midesini bayağı kötü etmiş. O diyor bakın. O etten dolayı ben adım gibi eminim. Ben et verdim. Etten dolayı böyle yapıyor. Otur sen orada. Ya ben senin için ne yapayım yani? Yapacak bir şey de yok zaten. Akşam üzeri rüzgar biraz dinmiş. İyi, gündüz canımızdan bezdiriyor o rüzgar, ama gece duruyor. Bakın sabah var ya, orası bembeyaz. Hepsi erimiş. Evet arkadaşlar, şimdi kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun.